Evet, yangınlarla ilgili sıcak e, gelişmeleri e, bir bir aktarmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda özellikle e, Orman Mühendisleri Odası Başkanı Hasan Türkyılmaz'a hemen dönelim. Efendim hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok çok teşekkürler efendim. Ee, uzaktan bağlantı ile bağlandı e, Hasan Bey. Efendim gelişmeleri sizden alabilir miyim? Sayın e, Yumaklı'nın vermiş olduğu e, açıklamaları duyduğun, duyduğunuzu düşünüyorum. Bu açıklamaların dışında gelişmelerde özellikle altı aktif yangının olduğunu ve diğer bölgelerde de soğutma çalışmalarının devam ettiğini söylüyor. Sizler neler söylersiniz efendim bu gelişmeler ışığında?
Tabii öncelikle aziz milletimize geçmiş olsun diyorum. Türkiye yaz dönemlerinde bu yangın haberlerini duymaya son yıllarda çok sıkça rastlamaya başladı. Özellikle iki bin yirmi bir yılından sonra küresel ısınma ve iklim değişikliğinin tüm dünyayı kasıp savurduğu bir rüzgar bize de tesir ediyor.
Hı hı.
Sayın Bakan'ın az önce söylemiş olduğu haberinizdeki beyanı çok değerli bence. Yani dünyada şu anda sadece Türkiye'de yangın olmuyor. Tüm dünyada yangın var ve şu anda yangınla mücadelede Türkiye Orman Teşkilatı işçi, memur, mühendisiyle dünyada şapka çıkartılacak derecede rekor seviyede başarı elde ediyor. Ee, ve bu noktada Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve Emniyet Teşkilatı'ndan sonra en fazla yangınla mücadelede şehit veren meslek mensubu ormancılık meslek mensuplarıdır. Onlara da rahmet diliyorum. Ee, bakanın vermiş olduğu e, veriler ortada. Türkiye tüm kamuoyuyla e, e, açıkça paylaşılıyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Öncelikle zor bir süreç, zor bir coğrafyadayız. Akdeniz iklim kuşağındayız. O nedenle yangın Türkiye'nin bir realitesi. Akdeniz kuşağı tüm ülkelerde olduğu gibi. Ee, Yunanistan'da da bu realite, İspanya'da da realite, Fransa'da da realite, bizde de realite. Ona bakarsanız Avustralya, Amerika, Kanada bunlar da yangınla boğuşuyorlar. Biz bunu yaşayacağız. Ancak bu yangında dikkatimizi çeken bir husus var. Daha önceki tüm e, bağlantılarımızda ifade ettiğimiz gibi yangınların üzülerek ifade ediyoruz yüzde doksanı insan faktörü çıkıyor. Bu yangında maalesef alınan şu andaki ilk veriler bir insan faktörü, bir piknik olayındaki bir ihmalden kaynaklanıyor. Allah'ını severse insanımız devletin piknik alanı göstermediği yerde piknik yapmasın. İki, lütfen pikniğe gittiği zaman o alanı nasıl bulduysa o şekilde bırakacak şekilde tedbir alsın. Artık küresel ısınma, iklim değişikliği keyfi davranma hakkı bize sunmuyor. Bakın burada bin altı yüz hektarlık E, ziraat alanı ve orman ne kadar olduğu ayrım yapılmadı ama bir alanda mücadele ediyor Orman Teşkilatı. Burada Aile Bakanlığımız, devletin tüm birimleri seferber halde, Sağlık Bakanlığımız seferber halde. Zor bir süreç. Ben e, hem Yangın Daire Başkanımız hem Genel Müdürümüz de geçmiş olsun dileklerimi ifade ettim, aradım. E, bu yayından önce durumla alakalı bilgi de aldım. Teşkilat e, çok ciddi manada mücadele ediyor. Şu anda özellikle İzmir'deki aktif devam eden yangın bir boğaza sıkışmış durumda. Fiziki olarak da müdahale etmenin neredeyse imkansız olduğu bir e, vadide e, devam ediyor. Buna rağmen bütün tedbirler alınmış. İnşallah e, çok yakın e, bir e, takvim e, zaman diliminde bütün o altı aktif yangının da kontrol altına alındığı bilgisi bizimle tüm kamuoyuyla paylaşılacak diye yapılan mücadelenin bu doğrultuda olduğu bilgisini aldım. O açıdan milletimize tekrar geçmiş olsun diyorum.
Şimdi efendim özellikle altı noktanın altına çizmişti. Bolu Göynük'te özellikle kanyon bölgesi olduğu için e, hava araçlarının o bölgeye giremediğinden de bahsetti. E, zaten bir yangın, yanlışsam düzeltin lütfen, yüzde seksen ölçü, ölçeğinde karadan müdahale ile söndürme çalışmaları sonlanıyor diyebiliyorum. Havadan elbette etkisi vardır.
Yani çok
Türkiye'nin envanteri bu anlamda ne kadar e, aşağı yukarı hani söylemek gerekirse siz mutlaka biliyorsunuzdur ama envantere baktığımızda yüz beş helikopteri ve yirmi beş uçağımızın olduğu bilgisi ben.
yirmi altı uçağımız evet var.
Öyle mi? Öyle, doğrudur. Düzeltin lütfen beni. E, fakat bu envanterin dışında da yine hem gönüllü hem AFAD yönetimdeki hem de profesyonel ekipler tarafından e, müdahaleler devam ediyor. Fakat bu bölgelerde kanyon bölgesi olması, rüzgarın belki ters etkisi, nem oranının etkisi, bunların hepsini Sayın Bakan verdi. Bu bölgeler için neler söylersiniz siz? Bir de son olarak şunu da sormak isterim. Sayın Bakan'ın altını önemli çizdiği e, organize kötülükle mücadele ediyoruz bir taraftan da dedi. Bu bir taraftan da o mücadelede özellikle vatandaşın sağduyulu ve e, şeffaf ortamda e, tüm kamu kurumlarının bilgileri hızlıca geçtiğini, başka bilgilere de itibar etmeyiniz diye de açıklaması vardı. Bu iki konu hakkında neler söylersiniz?
Ee, tabii öncelikle e, şu örgütlü kötülük ibaresi Bakan Bey'in, e, Bakan Bey'in yapısını çok yakinen bilirim, tanırım, e, değerde verdiğim ve teşkilatımız açısından da başarılı hizmetler veren ormancılık camiası itibariyle bakıyor, e, söylüyorum. Değerli bir insan. E, çok naif bir ifadeyle kullanıyor. Örgütlü kötülük e, ekibi diyor. Yani ben bunlara vatana ihanet eden ekip diyorum. Yani ben bir sivil toplum kuruluş başkanı olarak Sayın Bakan kadar nazik ve naif olmak durumunda değilim. Yani Türkiye'de olmayan bir yangını Türkiye'de çıktı gibi gösteren insanlar Türkiye'ye ihanet edecek hainler grubudur.
Yok böyle bir şey. İki, Türkiye'nin şu anda uçaklarımız ve helikopterlerimiz Yunanistan'a yardıma gitti. Bizim dünyaya orman yangınlarında bize yardım edin noktasına gelmediğimiz gibi biz dünyaya yardım ediyoruz şu anda. O nedenle dünyaya bize yardım edin çağrısı yapmak örgütlü kötülük değil, vatana ihanettir. Bunlar iyi insanlar değillerdir. Bir köklerine, kodlarına gittiğiniz zaman bunlar bu ülkenin bütünlüğüne, huzuruna kasteden art niyetli bir şebekenin e, sinir uçlarıdır. O açıdan bunu doğru bulmuyorum. Bakan Bey'in bu ifadesini çok naif ve nazik bulduğumun altını çiziyorum. Tabii o devlet e, temsil makamında olduğu için Sayın Bakanımız öyle demek durumundadır.
Elbette.
Ancak ben bunların bir ihanet şebekesi olduğunun altını çiziyorum. Bunlar örgütlü kötülüğü geçmişler. E, Türkiye'yi sevmeyen, ihanet eden birilerinin maşası olan e, kötülük ekibinin e, Türkiye'deki uzantılarıdır. Şu anda bizim dünyaya yangınlarına yardım edecek gücümüz var. Ama sizin çok e, cümlenize değer verdiğim bir tespitiniz var. Dünyanın en güçlü hava filosuna sahip olsanız ki Amerika'sı, Kanada'sı, Japonya'sı bunlara sahip değil mi? Ee, Rusya'sı, hiçbir yangın hava filosuyla söndürülmez. Kara ekibiyle söndürülür, insan gücüyle söndürülür. Hava filosu kesinlikle yangına ilk müdahale ekibidir. Yangın o çıktığında en erken müdahale eden, ön alan ve üzerine şaplak vurur gibi suyu indiren, büyümesini engelleyen bir müdahale metodudur. Yangını söndüren insandır, kara gücüdür. O açıdan vadilerin hem Göynük'teki Kanyon Vadisi hem İzmir'deki Sarp araziye sıkışmış olan yangının biraz zaman alıyor olmasının sebebi insan gücüyle müdahalenin fiziki açıdan zor olmasındandır. O açıdan buna da sabırlı olacak, önlerini gerekli teknik müdahaleler yapılacak yerlerde teşkilat mensubu arkadaşlarımız ilgili yetkililerle dediğim gibi görüştüğümde aldıklarını öğrendim. Ben şu anda bir başka alanda seyahat halindeyken e, o nedenle ancak telefonla bağlanabilirim dedim. Aziz milletimiz rahat olsun. Orman Teşkilatı'nın, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü tüm mensupları yedi gün yirmi dört saat esasıyla teyakkuz halinde bu sıkıntının da bittiğini yakında bizlerle paylaşacaklar. O açıdan bir cümleyi kullanmak istiyorum.
Buyurun.
Ee, sizin dediğiniz gibi yangını e, kara gücü yani insan kaynağı söndürür. O nedenle bizim şu anda Sayın Bakan dört gündür hiç gitmeyen insanlarımız var diyor. Evet, bu insanlara şapka çıkartalım, teşekkür ederim ama bu sürdürülebilir bir model değildir. O nedenle yangın sezonunda Orman Teşkilatı'nda işçisinden memuruna, mühendisine kadar e, münavebeli yani e, sekiz saat e, vardiyeli sistemde bir çalışma modelinin Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor. Aslında e, Sayın Bakanımızın açıklamasında da zımmen bu çıkıyor. Yani dört saat bir insan uykusuz a, e, ne kadar ihtiyacını giderseniz giderin verimli çalışamaz. dört gün, özür diliyorum.
Doğru.
O, ne, o nedenle vardiya sistemi, emniyet teşkilatımız, güvenlik teşkilatımız, bekçilik teşkilatımız e, vardiya sistemiyle çalışıyor. O nedenle bizlerin orman teşkilatında vardiya sistemiyle çalışır döneme geçme zorunluluğumuzun olduğunun altını çiziyorum. Bu da sağlanırsa zaten dünyada yangınlarla mücadelede lider konumdayız. E, bu konuda da insan kaynağının e, hava gücüne ekonominin harcanması yerine bundan fazla kamuoyu bunu bastırıyor. Hala uçak, hala helikopter diyor. Kişisel kanaatimi paylaşayım. Şu andaki yirmi altı helikopter, uçak ve yüz beş helikopter Türkiye coğrafyası için e, yeterli olmanın ötesinde fazladır bile. Yani bunun yarısıyla bile hava filosu yeterli olur. Oraya ayrılacak kaynağın insan kaynağına ayrılması gerektiğinin altını çiziyorum.
Peki.
Ve e, vardiyeli sistem çalışma modeliyle bu o, iş e, Türkiye'de sorun olmaktan çıkartılacağına inanıyorum.
Buyurun. Peki. Çok çok teşekkürler efendim. Sayın Hasan Türkyılmaz, Orman Mühendisleri Odası Başkanı, vermiş olduğunuz bilgi için iyi seyahatler diliyorum.